Beyaz abi. Söyle evet. hayatım. Canım bir şey mi? daha istesem bana kızar mısın acaba? Ne demek haddime mi? Ya yok. E, Şahan Gökbakar'dan şimdi benim bir arkadaşım var. Aynı zamanda kuzenim de oluyor. Topluyor Şahan'ın e, Recep İvedik şeyine karakterini. Bugün de çok içmiş morali bozuktu. Dedim sana dedim selam yollatayım mı dedim. İster misin dedim. Recep. Recep abi. Recep abilerini istiyoruz biz. Adı ne? Mustafa Ka Kadir. Mustafa. Mustafa. Ya niye bana böyle davranıyorsun? Hayır anlamadım ne yapacağımı. <laughs> tamam. Recep İvedik olarak. Selam. Selam. Recep İmedik olarak bir Ha tamam. <laughs> Mustafa'yı dedi mi? Evet evet. Tamam. Mustafa'cığım. Güzel kardeşim. Sana buradan selam ederim. Akıllı ol. Çok fazla içme. Kendini topla tamam mı koçum? <gülüyor> <gülüyor> Recep abi programı beğendin mi? Gayet güzel Beyazıt. He? Sen de efendi bir insansın. Sağ olasın. Kişiliğini de seviyorum. Sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim. Genelde katılmam. He. Genelde. Çağrılmadığından mı yoksa? Şey? <laughs> <laughs> Bak. Bak. Evet. Abuk sabuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. <laughs> Agresifim, kompleksliyim. Ben adamın onu sıkarım be Anladım. Recep abi benim saygım sonsuz. Konuş be lan. Valla saygım. Konuş be lan. Recep abi vallahi. Konuş be lan. Allah. Recep abi. İndir eva... elini. Ama Eval abi. Elini abiyi... indir. Elindir. Adam ol otur yerine. <laughs> Öyle saçını Amerikan dıraşı kestirmeyle <laughs> şovmen olunmaz koçu. <laughs> Bana bir daha böyle konuşma. <laughs> Hayır! Hayır! hayır. <laughs> Abi ya. Kalem tıraş açıyordun, kalem tıraş <laughs> Recep İvedik olmanı istiyorum ama... ...onun gibi konuşmanı istemiyorum. <laughs> Anlıyor musun beni? <laughs>